Samatya Meydanı'nın etrafında 4 tane kilise var. Onlardan bir tanesi de Aya Analipsis. Şu anda kapısının önünde durduğum kilise. Samatya'yı Türk sinemasının çok sevdiğim yönetmenlerinden bir tanesiyle dolaşacağız. Ezel merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
İstersen gel birazcık Samatya'yı birlikte keşfedelim.
Evet.
Önce güzel bir sohbet edelim. Sonra da sokaklarında kaybolalım.
Tamam, anlaştık.
Merak ettiğim bir şey var. Sen filmlerinde kelimelerle aynı zamanda renklerle dans ediyorsun. Şehirden yansımalar var mı filmlerine? Ya da İstanbul seni nasıl zenginleştiriyor? İlham kaynağın oluyor mu?
Tabii şöyle bir şey var. Bütün sinema endüstrisinin İstanbul'da olmasının bir başka nedeni de Anadolu'daki herkesin de İstanbul'da olması. Yani bütün Türkiye İstanbul'da. Hep tarihi boyunca da öyle olmuş yani. Bizans zamanında da İstanbul bütün Bizans topraklarında yaşayan herkesin birer örneğinin olduğu bir yer olmuş. Osmanlı döneminde de öyle, şimdi de öyle. Dolayısıyla buradan hiç çıkmadan, ki bayağı da büyük bir yer yani, 10-15 milyon nüfuslu bir yer olduğu için hiç çıkmadan Türkiye'nin bütün hallerini görebiliyorsun. Ben biraz böyle insan bakarım.
Yani o anlamda şikayet ettiğimiz bazı şeyler aslında zenginlik olarak bize geri dönüyor şehirde.
Evet, yani bu hani diyalektik mi diyelim, yin ile yang mı diyelim, hani iyi ve kötünün iç içe olduğu, birbirini desteklediği, birbirini beslediği bir dünya bu. Böyle büyük bir kaos burası. Ben ama bana çok ilham verdi yani, çok insan, ben insan seyretmeyi severim. Yolda giderken önümden birisi geçer, bir adım sonra onun taklidini yaparım yüzümde, kafamda, işte bir nasıl adım atıyorsa falan. Oğlumla birlikte onu da alıştırdım, böyle oturup mesela insanlar, kim o adam sence ne yapıyor, kim o, karşısındakiyle ilişkisi ne diye böyle küçüklüğünden beri sohbet oyunları oynardık.
Bu Samatya çok enteresan bir coğrafya İstanbul'da ve Nuri Bilge Ceylan'ın Üç Maymun filmine de ev sahipliği yapmış mekanlardan biri. Hiç Samatya'da çekim yaptın mı ya da düşünüyor musun?
Evet, çekim kısa kısa parçalar çektim çeşitli filmler, çeşitli, bir belgesel ve bir klip için burada. Benim çocukluğumun semti, benim İstanbul'a ilişkim böyle erken yaşta başlıyor. Gelip giderdik Bursa'dan. Bir sene burada yaşadık, tekrar Bursa'ya gittik, tekrar geldik falan. Samatya bizim Akraba ziyaretlerine geldiğimiz, buralarda koşturduğumuz bir semtti. Herhalde eskiden plajı falan vardı ki adı değil mi?
Adı Kumlu demek zaten.
Kumlu. Herhalde önünde plaj falan var.
Samatyon'dan geliyor.
Ha, Samatya Kumlu.
O kadar çok aslında Rumcadan kelime var ki semt adı olarak karşımıza çıkan. Mesela Terapia, Tarabya olmuş. Pendiki, Pendik olmuş. Kalamissa, Kalamış olmuş. Langa gene o isimlerden bir tanesi.
Evet, tabii. İstinpoli. Yani İstanbul'un da adı aslında tabii ki büyük ihtimalle İstinpoli'den, iç şehirden geliyor.
Evet. Tabii tabii. Den geliyor.
<laughs> Yani biz ve onlar diye bir şey yok aslında.
Evet, evet.
O dil ve bu dil diye bir şey yok. Hepsi iç içe.
Çünkü 8000 yıllık bir tarihten bahsediyoruz. Tarihi yarımadadan söz ettiğimizde.
Bu şehri kimse fethedememiş. Aslında bu şehir her geleni fethetmiş.
İçine almış değil mi? Ve kucaklamış bir şekilde.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Ne de olsa şehirlerin kraliçesi İstanbul.
Evet.
Ya burası o kadar ilginç bir coğrafya ki şu anda bulunduğumuz Samatya Meydanı'nın çevresinde 5 tane kilise var. Biraz da seninle sokaklarda dolaşmak istiyorum.
Olur tabii.
İstersen gel bir bakalım etrafta ne var ne yok diye.
Lütfen gezelim, evet.
İstanbul gerçekten paha biçilemez yerlerle dolu. Burası Samatya'nın ana caddesi, Nafiz Gürman Caddesi olarak geçiyor. Ve burada Ayamenas diye bir kilise var. Kilise 1833'ten kalma. Şu Çan Kulesi'ni gördüğümüz kilise. Altında da kahve vardı bunun. Ben daha önce geldim, kahveciyle dolaştım. Ve çok önemli iki tane Hristiyan azizi var. Karpos'la Popilos. Onların mozoleleri burada duruyor ya. Ve adam beni lüksle dolaştırmıştı. Mozoleleri görmüştüm. Gerçekten hiç beklenmedik sürprizlerle karşılaşabiliyorsun İstanbul'un sokaklarında.
Bu herhalde kilise üzerine yapılmış diye düşünüyorsun değil mi?
Muhtemelen o iki tane aziz çok önemli isimler olduğu için kiliseyi de üzerine yapmışlar.
Övdükleri yere
Ama bugün görünen kilise 1833 yılından kalma.
restore edilmiş, değiştirilmiş, yıkılmış, depremde yıkılmış.
Evet, restore edilmiş. O kadar çok şey olmuş ki özellikle 1894 depreminde çok sayıda bina çökmüş İstanbul'da ve yeni baştan yapılmış. Ali Haydar da hep bana diziyi hatırlatıyor.
<laughs> Evet, değil mi?
Şener Şen'le Türkan Şoray'ın ikinci baharını.
İkinci bahar. Evet, o boyandığı gibi kalmış, tutmuşlar zaten.
Değil mi? Evet, evet, evet.
<laughs> Evet.
O şekliyle muhafaza etmişler.
İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Sevda nedir bilmezdim, o getirdi başıma.
Toma Bey merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz doğma büyüme Samatyalısınız değil mi?
Samatya'dayız, evet. Evet.
Kaç yıl balıkçılık yapıyorsunuz?
Valla 40 sene falan.
Oh maşallah.
40 senedir. O ne kadar güzel.
<laughs> Güzel mi ona sormak lazım tabii ama.
Daha da eskisi var da yani söylemeyeceğim. 40 sene sürüyoruz biz.
<laughs> Öyle mi? Eyvallah.
Denizde balıkçılığımız var.
Çok güzel.
Abiler gelir.
Siz balıklarınızı kendiniz mi tutuyorsunuz yoksa kumkudan mı daha çok?
Bunlar şimdi Kumkapı'dan geliyor. Bazı bizim arkadaşlar getiriyor canlı olarak. Onlar veriyor.
Ha, var öyle olta.
Tabii, tabii, tabii. Akşamüstü geliyor, karşısı dolar.
Ne geliyor şu sıralar?
Lüfer palamut canlı.
Ben balık öğrenmeye çalışıyorum da en az bildiğim konu İstanbul'da bu kadar senedir yaşıyoruz. Tabii azaldı.
Lüfer palamut geliyor. Balıkçılık.
Lüfer palamut geliyor.
Hani bu sene maşallah iyi sürüyor balıkçılık tabii.
Öyle mi? Ha.
Palamut balığı bir ay, 1,5 ay sürerdi. Bu gidiyor da.
Toma Bey çok şey değişti mi Samatya'da çocukluğunuzdan beri? Mesela kiliselerin hepsi kapalı.
Haddinden fazla.
Evet.
Haddinden fazla çok şeyler bilmiyorum.
Yani burada kaç tane Rum yaşardı eskiden? Şu anda kaç tane kaldı?
Vallahi eskiden çok kalabalıktık. Şimdi kalsak kalsak 200-300 kişi varıyor.
Hı hı.
Ben burada Karamanlılar da vardı.
Vardı.
Hala var mıdır hiç?
Karaman'da benim halamın kocası vardı.
Öyle mi? Ha.
Bu da benim büyük biraderim yani.
Ha, büyük biraderiniz mi?
Merhabalar.
Merhaba, merhaba. Ne kadar güzel.
Rica ederim.
Merhabalar.
Bütün aileyle tanışacağız neredeyse. <laughs> Evet. Çok teşekkür ederiz bu güzel sohbetiniz için.
Rica ederim abi. Ne demek?
Çok sağ olun.
Ne demek?
Çok sağ olun.
Eğer yapabildiysem ne mutlu bize.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. İyi şanslar. Rastgele diyelim.
Şunu eczanede mesela örneğin şunu eczanede alıyorsun. 35-40 lira veriyorsun. Ben şurada 17,5 lira diyorum. Ama doktor orada reçete yazmış. Şunu alacaksın, şu korseyi örneğin. Veya şu dizliği alacaksın. Bir dizliği ben 12,5 liraya satamazken, bir korseyi 17,5 liraya satamazken 35 liraya, 40 liraya alıyorlar orada.
Evet.
Ama biz sokak satıcısıyız. O yüzden de biz
Halbuki pek büyük fark yok değil mi? Özellikle böyle ürünlerde. Belki biraz daha...
ne fark olacak abi, orta epeydi işte aynısı değişen. O da gidip oradan alıyor, ben de oradan alıyorum. Ama o eczanede satıyor.
<laughs> Çok iyi.
Aramızdaki fark bu.
Nerelisiniz?
Erzincanlıyım.
Nerede oturuyorsunuz İstanbul'da?
Yedikule'de oturuyorum.
Ha.
Yedikule kapının hikayesiyim aslında. Ben de işte benden soruluyordu aslında.
Yeni kapısı sizden mi sorumlu?
Gerçekten benden soruluyordu. Abiler hep bilir birçoğu.
2 senede lambalar takılınca mecbur kaldık. Artık yani çaresizlik bir yerde diyeceksin.
Tamam.
İyi kötü orada bir ekmeğimizi alıyorduk.
Kapı kahyası ha?
Evet, kapı kahyası ne kadar
Evet.
Samatya'da bir kapı kahyası Erzincanlı beyefendiyle tanıştık ya.
enteresan. Evet, ne kadar güzel.
Evet efendim.
Ya bu da İstanbul'un renkliliği aslında.
Evet. 16-17 senedir, ben 17 senedir o kapıda kayalık. Halen de 5 günde bir geliyor gece.
Gidiyorsun sen.
Çıkmıyorum, çıkmıyorum.
Ha.
Akşam işi, gece sakatı, tehlikesi, her şeyi var.
Evet.
Valisi, tinercisi, aklına ne gelirse.
Eyvallah.
Evet, evet. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin size.
Sağ olun. Kolay gelsin. Vallahi 4 tane kilise var dedin ama cami yok.
Çünkü burada ağırlıklı olarak gayrimüslimler yaşıyor. Hemen bir yukarıya Cerrahpaşa'ya çıktığında orasının Müslüman bölgesi olduğunu görüyorsun. O yüzden de çok güzel camiler var. Hekimoğlu Ali Paşa Camii var, Haseki Hürrem var, Davut Paşa Camisi var. Burası da şehrin surları. Şehirde yaklaşık 20 kilometre uzunluğunda surlar varmış. Bugün sadece bir kısmı duruyor. İstanbul'da 20 kilometre uzunluğunda şehir surları var. Bunlar kısmi olarak duruyor ve bulunduğumuz bölgedekiler sahil surları olarak geçiyor. Bir kara surları var ki Mermer Kulen başlayıp ta Ayvansaray'a kadar devam eden surlar onlar.
Ya bir de sen demin sohbet ederken bu Cerrahpaşa 7.
Evet.
Tepesi Türkler ilk oraya yerleşmiş.
Doğru. Çünkü ne yaparlarmış Türkler? Geldiklerinde önce et keserlermiş, asarlarmış. Nerede geç bozulursa oranın havadar olduğunu düşünüp oraya yerleşirler.
Yerleşmiş.
O yüzden 7. tepe olan İstanbul'daki Cerrahpaşa en popüler yerlerden biriymiş.
Evet, ilk oraya yerleşmişler.
Evet. Ezel Akay'ı uğurladıktan sonra bir zamanlar İstanbul'un en kozmopolit semtlerinden biri olan Samatya'da dolaşmaya devam ediyoruz.
İstanbul'da 36, Türkiye genelinde ise 42 tane Ermeni Ortodoks Kilisesi bulunuyor. Samatya'daki Surp Kevork da bunlardan biri ve en büyüklerinden. Surp Kevork aslında Anadolu'lu bir aziz. Kapadokya'da doğmuş ve Rumlar Ayayorgi diyorlar, İngilizler St. George olarak adlandırıyorlar ve bugün bütün İngiltere'nin de azizi olarak geçiyor. İsterseniz gelin kilisenin diğer kısımlarına da bir göz atalım. 11. yüzyılda yapılmış olan ve her şeyi gören Meryem anlamını taşıyan Panagia Periplepto Rum Ortodoks Kilisesi bugün Surp Kevork Ermeni Kilisesi ya da bahçesindeki ayazma nedeniyle Sulu Manastırı olarak geçiyor. İlk olarak İmparator 3. Romanos döneminde 1031 yılında yapılmış bu bina. 1204 yılındaki Haçlı Seferi'nde yağmalanıp harabeye çevrilen kilise onarılıp yeniden ibadete açılmış. Fetihten sonra Bursa'dan getirttiği Ermeni cemaatini Samatya'ya yerleştiren Fatih Sultan Mehmet, kiliseyi patrikhane olarak kullanmaları için Ermenilere vermiş. 1641 yılında Patrikhanenin Kumkapı'ya taşınmasına rağmen kilise Ermeni cemaatinde kalmış. Yapı ard arda gelen yangınlar ve restorasyon çalışmalarından sonra Birinci Dünya Savaşı sırasında askeri amaçlı olarak da kullanılmış. Samatya, Kurtuluş ve Şişli gibi şehirde en büyük Ermeni nüfusa sahip semtlerden biri. Kilisenin içinde Sahakyan Nunyan İlk Öğretim Okulu ve lisesi de var. Eski güzel günlerde Samatya'da insanlar kapılarını kilitlemeden uyurlarmış. Bugün ise şehir gibi Samatya'da çok değişmiş. 6 kere dünyanın en iyi mücevher tasarımcısı seçilen Sevan Bıçakçı'ya doğup büyüdüğü Samatya'nın değişen kimliğini sormuştum. İnsan yaşlandığı için babasını sevmeyi bırakır mı hiç demişti. İstanbul'da 800'den fazla tarihi çeşme var. Su yaşam kaynağı diyerek Osmanlılar birbirinden güzel çeşmelerle şehrimizi donatmışlar. Yedi tepeli şehir olan İstanbul'un 7. tepesi Cerrahpaşa'da başladık bugünkü yolculuğumuza. Samatya'da da noktalıyoruz. Bir başka programda İstanbul'un paha biçilemez köşelerinde tekrar buluşabilmek dileğiyle. Hoşçakalın.